Üç, iki, ha ama artık böyle değildik ama.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Üç, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün birazcık e, action'ı az olan, atraksiyonu az olan oldu mu?
Action
Şimdi
Hareket.
oldu.
hareketi az olan bir video çekmek zorundayız. Çünkü Tubi ablanızın biraz beli ağrıyor. Çok fazla hareket edemiyor. Bu ara biraz sıkıntıları var. Acaba Tubi yaşlanıyor mu?
No.
<laughs> Hala <laughs> hala çıtır vallahi bir şey yok.
No good. Kendi kendime efekt yapıyorum.
<laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar söyleyeyim neden rahatsızlanıyorum. Hava sıcak ve ben e, sıcaktan pek e, hoşlanmıyorum. Çabuk terliyorum ve rüzgar nerede varsa oraya koşuyorum. Ondan sonra da ay belim tutuldu diyorum, ay boynum tutuldu diyorum. Dikkat edin siz de.
Evet arkadaşlar, C
Koşun.
Sual, sual gitmeyin.
Ceyranda kalmamaya çalışın.
Evet.
Örnek veriyorum, arabaya her bindiğinde camı hem sağdan açıyor hem soldan, ceyranda kalıyor.
Ben bir yerden açıyorum.
Ondan sonra da evet, sen açık mı da bırakıyorsun, merak etme, onu da biliyoruz.
Evet, açık bırakıyorum bazen.
Evet.
Arabanın sakın camlarını açık bırakmayın arkadaşlar. Daima arabalardan inerken camları kontrol edin. Videomuza geçelim mi?
Hadi geçelim.
Bir de böyle durmak olmaz.
Olmaz.
Başlayalım. Bugün bir o kadar kolay ama bir o kadar acımasız bir oyun oynayacağız. Efe, biliyor musun oyunu?
Biliyorum.
Emin misin?
Teyzem şimdi alttan gelecek, benim elime vurmaya çalışacak. Ben de ondan kaçacağım.
El kızartmacı oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, oyunumuzun adı el kızartmacı. Dik dur. Tubi dik dur.
E dik duruyorum işte.
Evet, daha demin dik durmuyordun, fark ettim.
E fark ettim, onun için her şöyle oldum.
<laughs> Evet, şimdi oyunumuz nasıl?
Ben vuracağım.
Oyunumuz cezalı bir oyun.
Ay!
İki tane cezamız var Efe.
Ne?
Ya yarım çay bardağı sirke içeceksin, yarım çay bardağı, ya da kafanda yumurta kırılmasını kabul edeceksin. Evet.
Kafamda yumurta kırmayı daha güzel.
Baştan kabul.
Ya kafamda yumurta kırması tercih ederim dedi.
Baştan ne olduğunu söyleyeceksiniz. Kaybeden bu iki cezadan birini çünkü uygulamak zorunda.
Ay bir şey söyleyeyim, ben de yumurta kırın kafamda daha iyi. Sirke beni mahvediyor.
Ciddi misiniz?
Evet. Yumurta kırın kafamda, tamam kabul.
Bak ama çok ciddiyim. Karşı rakip yumurtayı kafada kıracak ama Efe.
Ya ama Efe sivri tarafıyla vuruyor ya.
<laughs>
En son benim kafamda yumurta kırdı, sivri tarafıyla bir koydu kafama, böyle şey oldum. Ah dedim, kafam delindi.
Hayır, sivri tarafıyla değil. Yani ne denir ona? Düz tarafıyla yapacak.
Ha, oval tarafıyla.
Ya da ben mi yapsam ya cezayı?
Hayır, hayır.
Ne olur ben yapayım.
Hayır.
<laughs> Neden?
Hayır olmaz.
Tamam peki, hadi rakip yapacak.
Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Hayır sen.
Kim başlıyor önce, taş kağıt makas?
Ben, ben,
Tamam fark et. Ne yapıyorsun? İşte böyle olması lazım. Ha.
ben başlamıyor muyum?
Tamam sen başlamak istiyorsan al başla. Oğlum böyle. Ha, olmadı. Gel.
Hmm, eyvah eyvah. Birinci round gitti.
Ha, ay. <laughs> Hayır, kendime vurdum.
He, ben de takibi dur oradan takip edeyim direkt.
Efe ters tutuyorsun, böyle yapacaksın ha.
Efe hayır, ters tutmak yok ha.
Ha. <laughs> Efe bu arada bacağıma geçiriyor ha.
<laughs>
Geliyor. Ha. Dur daha yapmadım bir şey. Elimi çekersem hakkımı kaybederim ama çekmiyorum. <laughs>
Bir şey diyebilir miyim? Ben üç, iki, bir demeden elinizi çekmeyin. Çok hızlı elinizi çekiyorsunuz ya.
Tamam.
üç, iki, bir başla.
Oy. Ya tam olmadı.
Ucunu yakalamadı mı? Ucunu, ucunu yakaladı.
Ucundan ucundan oldu.
Kim şimdi kim bir kim sıfır ya da kim bir bir mi? Kaç saymıyorsunuz ki?
Daha olmadı ki.
Daha kimse kimseninkini.
Olmadı ki.
Tamam peki devam edelim.
Ha, vurdum.
Efe vurdu.
Hayır. Hayır kaçtı.
Vurdu. <laughs> Efe vurdu.
Olmadı.
Ama Efe hep mi?
Olmadı.
Tamam o bir. Ha, o bir yok ben bir şey tabii. O bir bir tane çarpı yedi. Şu an bir tane ben sıfırım daha. Gel bakalım sonunda göreceğiz.
Efe çarpı yedim. Beş tane çarpı yiyen kaybeder.
Ay ben niye şey yapıyorum ha? Ya Efe ters tutuyorsun. Şöyle tutacaksın.
Beş tane yiyen kaybeder. Evet.
<laughs> Det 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 det.
Şimdi sıra Tubi'de. <laughs> Bakalım kim kazanacak. Efe bir, Tubi sıfır.
Bir,
Oo!
Olmadı.
Efe. Anneciğim iki.
Olmadı.
Ama annem ağlamak yok.
Olmadı.
Oldu Efe iki. Oldu Efe'cim.
Hadi bakalım.
İki çarp.
Ama ben vurmadım.
Efe iki çarpı yedin.
Vurdum. Vurdum.
Efe mızıkmak yok.
İki çarpı yedi.
Topu topu kafana yumurta yiyeceksin.
Hadi bakalım. Tamam mızık yok hadi. Dur ben şey yapacağım ha. Sen şey.
Evet.
Ha! Ama oraya bak bakıyorum ha.
Ama oraya bak. Neyse hadi kabul ediyorum. iki bir oldu. Efe iki, Tubi bir.
Sen görürsün. Sen görürsün ama.
Ama kazandım yine ben yaptım.
Yok ya üç ama.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır.
Hayır sıra sıra.
Hayır.
Öyle miydi aslında gerçekten?
Hayır öyle bir şey yok. Hayır.
Öyleydi.
Efe bu sos değil.
Öyle biliyorum.
Ya.
Hayır anneciğim.
Hayır öyle biliyorum ben.
Hayır anneciğim.
Efe var kazanmak için her yolu deniyor ya.
Hayır Efe'cim.
Gel şöyle.
Heh, devam edin.
Bismillah. <laughs> Gel buraya gel. Gel bismillah. Diyecektim bir tane. <laughs> Ya tamam şaka, şaka yaptım zaten.
Ama yüzü yok. Yüze değil. Yüze değil.
Ha.
Evet.
Yavaş yavaş. Efeciğim ya o hırsını bak bacağıma geçiriyor bir tane.
Vuramadın. Devam. <laughs> İki birsiniz hala.
<laughs> Gel bakalım.
Beşte bitiyor. Hızlanın biraz ya.
<laughs>
Hadi. Hızlan.
Ha vurdum.
Vurdu vurdu.
<laughs>
Ama Efe hepsinde aynı tepki.
Olmuyor.
Efe gibi.
Efe üç çarpın var. iki çarpı daha yersen yumurtayı kafana yiyorsun. Haberin olsun.
Oo, ben de sert tarafıyla vuracağım onun kafasına.
E kazandığım zaman.
Kazandığın zaman teyzen yumurtayı kafana yer. Sen üçsün, teyzen bir.
Ben de değil mi?
Ha sen de sıra. Peki. Öyle.
Evet.
Oo.
Allah'ım bir de.
Ah! Ne yaptın?
Hayır. <laughs> Anneciğim emir gibi yapıyorsun.
Efeciğim vur lütfen, oyun bu hadi.
Oyun oynarken çok zorlanıyoruz artık.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi Efe.
Benim kafa göz gidecek mi?
Mızıkmak yok. O zaman mızıkana iki yumurta kırarım kafasında.
Ah olmadı.
Olmadı olmadı evet.
Kaçırdım. Yok kaçırdım bunu. Yok kabul.
Üç bir hala.
O, o,
Oo, üç iki oldu.
Sen ben görürsün. Kaç oldu?
Üç iki sen ikisin Efe üç.
Hadi ya.
Evet. Devam edelim.
Ya benim saçlarım yeni yıkandı lütfen ya. <laughs> Yumurta kırılması istemiyorum.
Yapacak bir şey yok. Yumurta hem saça iyi gelir.
Ha, ay, <laughs> tamam kaçırdı.
Olmadı.
Olmadı.
Çünkü elimi çek, çek, Çektim yani.
Evet.
Ha!
Bu yine vurdu.
Hayır hayır bacağım
Vuramadın, vuramadın.
Değdi.
bak tamam değdi bacağıma değdi ama bacağıma vurdu hayır.
Değdi. Ama değdi.
Ay kabul etmem.
Değdi, parmağına değdi.
Tamam tamam ben çok bacağım.
Parmağım bile açıktı kaldı.
Parmağına değdi mi?
De değdi.
Değdi.
O zaman ni- sen de mızıkıyorsun o zaman.
Ama yani yani şuraya değdi. Ama tam tam değmedi ama hafiften değdi yani.
Hayır ya, mızık mı? üç üç oldu. Ben onu göremiyorum ki.
Al sana. Ah ben de çarptım.
Oo, Efe dört oldun Efe. Yandın Efe, yandın.
Dört. Dört. Ah.
Bir...
Ha, o Efe yavaş vursana ya.
<laughs> Efe yandın.
Bacağımı morarttı.
Bir tane daha kaybedersen yumurta kafanda.
O zaman bitti.
Oğlum o üç, sen dörtsün. Bir tane daha.
Kaçta bitireceğiz?
Beşte bitiyor.
Ben, o, ben, ben dört mü? O üç mü?
Sen dörtsün, o üç. Üç annem. Bir tane vursan dört dört oluyorsunuz. Berabere. Son vuran kazanır sonra. Haydi. Evet. Başladık. Hızlan Efe, hızlan.
Ha.
Ay Efe.
Değdi.
Değmedi.
Değdi.
Ay nasıl numara? Vallahi değil. <laughs> Numara yapıyor.
Beş ben vurdum.
Bir de utanmadan şey. Aa ne yapıyorsun?
Aa! Ee?
Ay der ki ben, ben benim elim altta.
Çocuğun gitti. Devreler yanma.
Devreler yandı.
Evet.
Yeter yedi. Ha!
Olmadı.
Değdi değdi.
On.
Değdi değdi.
Olmadı.
Değmedi, değmedi.
Olmadı. Bak hakem bile dedi.
Değdi mi? Değmedi, ben görmedim.
Bu üç kağıt yapma hemen.
Efe bir şey diyeceğim. Efe sana inanmak istiyorum.
Minik değdi.
Değdi mi?
Ay dur. Aa sayılmaz.
Oldu.
Hayır sayılmaz. Kabul et.
Oldu.
Ama tamam o say sayılmaz ya.
Oldu.
Ay başımı şişirdiniz ya.
Tamam o zaman bir daha gel.
Ya o sayılmazdı ya. Ben size söyleyeyim ya.
Tamam hadi. Ben karışmıyorum.
Kaç. Oh!
<laughs> Efe yazık annem. Bacağım morardı yani. Kaç kaçsınız şu an? Dört oldun mu sen, üç müsün hala?
Ben ben ben, ben dur, dur ne yapıyorsun?
Hakem bile ol.
O sen niye kaçıyorsun? Ha ben yapacağım. Sen ne yapıyorsun?
Sen üçsün, Efe dört.
Gel. Ha evet doğru.
Evet.
Ha olmadı. Ha niye bacak?
Olmadı, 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 olmadı.
Anam bu ne yapıyor? Tamam bir sakin ol.
Olmadı, hadi sonuncuyu bekliyoruz. Hadi ama.
Olmadı.
Mızıkmak yok.
Tamam.
Ay elim acıdı.
Hadi bakalım. Ha dur ben yapıyorum sen şey yap.
Elleriniz bile kızarmadı ki ya.
Ah!
Oo!
Efe nasıl vurdun ya? Elim
Oo! Çok fena.
Kaç kaç?
kızardı.
Dört dört.
Nasıl dört dört
Dört.
Aa, hain domdom ben böyle vurmadım ama hiç.
ya? E ben beşim, ben dörttüm.
Annem
Efe bakar,
Dörttüm.
beş olmadın ki.
bakar mısın şuraya ya?
Ama dörttüm.
Annem sen dörttün, teyzen de dört oldu işte.
Ben dört dört oldu doğru söylüyor.
E şimdi ben vurdum.
Dört dört oldu Efe, dört.
Ben vurdum.
Hayır. Dö Kafan karıştı.
Beş oldu.
Yani ben de dört çarpı aldım, sen de dört çarpı aldın.
Efe çarpısı beş olan kaybediyor.
Yani evet.
Beş mi oldun anneciğim?
Evet.
Çarpısı beş olan kaybediyor.
Hayır kafası.
Beş mi oldun sen?
Evet.
O zaman yumurtayı kafanda yiyeceksin yani. <laughs>
Hayır.
<laughs>
O beş oldu.
O beş olursa o kaybetmiş oluyor.
Ben şu an dört dördüm. İşte hangimiz yersek
Yumurtayı kafada yiyecek.
Ha yani ben kaybettim. Puan ona geçerse.
O beş olursa o kaybetmiş oluyor. Yumurtayı kafada yiyor.
sen beş olursan sen kaybedeceksin. Puanı yüksek olan kaybediyor burada.
Evet, bunu da...
Tersi yani düşün.
Aynen.
Ha.
Hadi gel bakalım gel.
Hadi bakalım.
Gel o elimi kızartmanın acısını senden çıkarayım da sen gör.
Sonuncu. Kim alırsa o.
Heh.
Bir dakika şöyle bir şey var.
Ah.
Şimdi en fazla o oldu.
Allah'ım kafası karıştı.
Mesela şimdi vurdu.
Şimdi sen
Ben vurursam sen beş puan oluyorsun. beş puan olduğun için sen kaybediyorsun. En yüksek puandaki kaybeder.
Tamam o zaman sen, sen kazanmalısın.
Hmm.
Yumurtayı kazandın.
Tamam canım. Heh.
Umurumda değil ki artık.
anlamadı.
Anlamadı.
Ama yumurtayı.
İşte sen beş oldun, sen kaybettin şu an.
Evet. Oğlum.
Yumurtayı getir yumurtayı.
Hayır.
Anlamadın sen.
Ama ne anne?
Ama anlamadım.
Ama anneciğim
Getir yumurtayı, yapacak çok kaybet.
Hayır ama anlamadım, sayılmıyor.
nasıl? Ama bir dakika, ağlamak yok.
Ağlama.
Nasıl anlamadın? Anlattık ya sana.
Sana dedim kaybedersen yani beş çarpı yersen sen kaybedersin dedim.
Sen kazandığın için sana puan geliyor.
Ben hayır.
Hayır.
<laughs> Sen ters al.
Anlamadı. Bilerek elini çekmedi. Teyzesi kabul etmeyelim.
Tamam peki hadi tamam son round.
Hadi. Efe düzgünce oyna.
Ne vuruyor?
Ha ben yapacağım yine tekrar dur.
Evet. Elini kaçırmaya çalış.
Hemen ağlıyor ya. Ha! Ah olmadı. <laughs>
Bak düzgün oyna abla. Sen de hemen torpil yapma.
Tamam tamam yapamadım ver.
Torpil yok.
Torpil yapmam bak elimi kızarttı.
Tamam, torpil yok yani. Şimdi ağladım ağladı diye.
Ya yaptım seni diyecektim olmadı. Ya ya ya, ya hayır olmadı.
Oo, hızlı gidiyor bayağı kapışma.
Ha!
Oo!
Kendi.
Haydi Efe, haydi Efe, haydi.
Bir dakika
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ha, olmadı.
Haydi Efe, haydi Efe.
Hayır, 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 hayır,
Aa!
Oldu, oldu.
hayır, hayır, kaçarım.
Oldu, oldu, ben de Hayır.
Kaçarım, hayır, kaçarım, hayır.
Kaçıyor, yakala, yakala kaçıyor.
Hayır, hayır, İmdat, imdat.
Kaçacak Efe, kaçacak. Kaçacak. Kaçıyor, yakala, yakala. Arkadaşlar şimdi oyunun içinde gizli bir kışkırtma. Yumurtanın birini cebime koyuyorum. Burada bir taneyle gidiyorum. Evet, yumurtan geldi Tubi.
Ya ben sen şimdi.
Yumurta.
Ama lütfen yeni yıkamıştım. Bu sefer bu sefer tamam dur bir dakika dur.
Efe bak böyle değil. Böyle de değil, böyle. Ama şurada. Bir dakika, bir dakika.
Allah burada kalma annem kızar valla.
Evet. Anneanne kızlar. Heh.
Bir dakika, bir dakika yavaş sakin.
Efe dur dur.
Ay dur panik yapma beni. Ha. Çok çok bak sert sert. Şey yapma konuşamadım. Şuradan vurma.
Evet Efe. Efe yavaş yavaş Efe.
Ha, vurmayacağım zaten.
Ha, vurmayacağım diyor. Kıyamıyor teyzesi sana.
Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Acıyor be.
Efe, Efe öyle kırma oğlum. Ne yapıyorsun?
Ah!
Anneciğim, anneciğim öyle olmaz anneciğim.
Oğlum ne yapıyor? Ah! Ah! Kolumu acıttım kıramıyor.
Anneciğim bak böyle böyle böyle. <laughs> Seni de şimdi yumurtalarım.
Hayır.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, gel buraya. Gel buraya. Şimdi yaktım seni çocuk şimdi. Çek şunu. Gel buraya. Gel buraya şimdi sana fırlatayım da sen gör.
Hayır tamam, pislik yapma, bırak.
Ama anne burada. Anne burada bak.
Annem bu yumurtaları israf ettiğimizi bir görse bizi keser. Hemen banyoya giriyorsun, ben bunları top.
Dur bari yumurta sıcağı geliyordu değil mi?
Heh, aynen. Bari sen öyle. Ay, iki tane yaptım şu an, çok
Ya
Abi bıcık bıcık.
üzüldüm.
kafamın kirlenmesini geçtim de kafam yarıldı ya.
Git banyoya git. Keşke iki yumurta kırmasaydım ya.
Ya pantolonum da gitti ya. Allah sizi.
Yürü git. Sen, sen.
Şimdi
İçeri hemen temizliyorum.